Atlet Reis Olur. Gümüş Elo'da can çekişiyor. Demek ki çok da gümüş evet, temizlemişiz ya. Aynı şey ki de ayse. Dik dik durduk ya uşak nereden çıkarttıysa. Bile hile kesin hile ama. Anan çekiliyor ya. Senin kafan. Ya bir değişiklik olsun bıktık ya bıktık ya. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Kuyum sağlayamıyorum. Ya sen geri zekalı mısın?